Evet, değerli basın mensupları, doğal afet zararlarını yerinde görmek ve tespit etmek üzere Adıyaman'a gelmiş bulunuyoruz. Tabii bu bölgede diğer bölgelerde olduğu gibi afetten fevkalade etkilenmiş görünüyor. Türkiye genelinde ziraat odalarımız marifetiyle yaptığımız tespitlere göre maalesef altmış beş ilimizde zarar görünüyor. Tabii Adıyaman'da bu zarardan nasibini alan illerimizden bir tanesi. Bu bölge tabii biliyorsunuz bademde fevkalade üretim seviyesi açısından gelişmiş olan bir bölge. İleri seviyede bir bölge. Bademlerimiz zarar görmüş. Tabii yine bu bölgede ceviz üretimimiz zarar görmüş. Yine bu bahçede olduğu gibi Trabzon hurması üretimi son yıllarda fevkalade burada gelişme kaydetmiş ama e, bu afette, don afetinde maalesef Trabzon hurması da zarar görmüş ve diğer Antep fıstığı gibi ve diğer ürünler de burada zarar görmüş. Tabii üzüm de var, bağcılık da var. Onlar hepsi zarar görmüş. Şimdi tabii burada e, bir de alıç gelişmiş son zamanlarda.
Evet.
E, ama maalesef alıç ürünlerimiz de zarar görmüş görünüyor. Şimdi burada tabii e, bir mevsim kayması yaşıyoruz Türkiye'de. Yani bunu üzüntüyle ifade ediyorum. Şimdi ilkbahar ayı geldi. İlkbahar ayında e, biz maalesef kışı yaşadık. Sonbaharda biliyorsunuz yazı yaşamıştık. Şimdi tabii bütün bu mevsim kayması afetlerini de beraberinde getiriyor. Yani Ocak ayından itibaren fevkalade kurak bir sezon getirdik, geçirdik. Ocak, Şubat, Mart çok kurak geçti. Zaman zaman da Türkiye'nin çok değişik bölgelerinde don afetiyle karşı karşıya kaldık. Biz Nisan yağışlarını bekliyorduk. E, çünkü Nisan yağışları hububat için de çok önemli. Yani Türkiye'nin önemli bir bölümünde hububat üretimi var. Biz Nisan yağışlarını görünce bundan memnuniyet duyduk. Fevkalade sevindik. Fakat arkasından tabii beklemediğimiz bir olay oldu. Kışı yaşadık. Yani Nisan'da kışı yaşadık ve kar geldi. Karın arkasından da üç gün süren, dört gün süren don, don felaketiyle maalesef karşı karşıya kaldık. Şimdi tabii bazı bölgelerde bütün ürünler tamamen zarar gördü. Hani bazı bölgelerde yüzde yüzde yirmi beş var, elli var ama bazı bölgelerde yüzde yüze yakın zararlar var. Şimdi burada tabii üreticilerimizin e, devletimizden bir takım beklentileri var. Gittiğimiz yerlerde de bunları bize söylüyorlar. Biz de tabii bunları e, ilgili bakanlıklara, e, ilgili bakanlara ulaştırıyoruz. Şimdi bunların başında tabii Tarsim'le alakalı sıkıntıları var. Şimdi bir defa tabii Ziraat Bankası özellikle kredi verirken e, doluyu sigorta kapsamına alıyor. Ve bu nedenle dondan zarar gören üreticilerimizin önemli bir kısmının e, don sigortalısı olmadığını görüyoruz.
Don afetine karşı sigortalı değil. Ve dolayısıyla bu afetten de yararlanamayacaklar. Şimdi böyle olunca tabii e, beklentiler de fazlalaştı. Hani sigortalı sayısı çok fazla olsaydı gerekli zararları tazmin edilirdi, yardım yapılırdı. Ama bu kapsamda olmayınca şimdi üreticilerimiz çare olarak devlet yardımına, devletin eline bakıyorlar. Tabii burada bir de Tarsim'in sigortalı olan üreticilerimizle alakalı bizden talebi şu: Tarsim alanda zararları tespit ederken adil olmalı, hassas olmalı, hakkaniyetli davranmalı diyorlar. Tabii biz bunu Tarsim'de arkadaşlarımız da var yönetim kurulunda, kendilerine ifade ettik. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nden de arkadaşlarımız var. Kendilerine ifade ettik ve burada çok dikkatli tespit yapın, üreticiyi kollayın dedik. Bu fevkalade önemli. Tabii üreticilerimiz bu primlerin yüksekliğinden bahsediyorlar. Yani ciddi bir devlet desteği olmasına rağmen primler halen üreticilerimize yüksek geliyor. Burada bir indirim istiyorlar. Çünkü ne kadar e, indirim olursa o kadar daha fazla çiftçimiz Tarsim kapsamına girmiş olur. Şimdi birincisi bu. İkincisi tabii burada üreticilerimiz nakde ihtiyaç duyuyorlar. Yani bize diyorlar şu an para lazım. Bununla alakalı Tarım Bakanlığı'nın bir çalışması var. Yani maliyetleri hesaplayıp bir yardım yapacağını söylüyor. E tamam, bunu yapsın. Buna itirazımız yok. Bunu olumlu karşılıyoruz. Ama bu yapılan yardımın bir an evvel hızlı bir şekilde üreticimize intikali gerekir. Bu çok önemli. Şimdi bugünlerde para lazım herkese, nakit lazım. Ee, bunun dışında tabii çiftçimiz çok değişik bankalara borçlu. Yani sadece devlet bankalarına değil, tarım kredi kooperatiflerine değil, özel bankalara da borçlu. Dolayısıyla diyorlar ki bu şartlarda bu borçlarımızı nasıl ödeyeceğiz? Bu borçlarımızın yapılandırılması lazım diyorlar. Haklı olarak, faizsiz olarak yapılandırma talep ediyorlar. Bir de dikkate alınmasını istedikleri bir konu var. Yani şimdi burada da gördüğümüz gibi bazı bahçelerde dallar kurumuş durumda. Yani bunlar bu bu ürün, bu meyve meyve tutmaz. Yani iki sene, üç sene bu ağaçlarda meyve tutumu olmayabilir.
Kökünü bile kaybedebilir.
Yani olmayabilir. Dolayısıyla bunu da dikkate alarak, yani önümüzdeki yıllardaki üretimi de, üretim eksikliğini de dikkate alarak çiftçimize uzun vadeli bir yapılandırılma gerekiyor. Bir de bir de sen borçlusun, ben sana kredi vermiyorum dememeli. Taze krediye ihtiyaç var şu an. Yani bankalar bu krediyi üreticilerimize açmalı. Yeni kredi alma imkanı bulmalı. Şimdi tabii Burada banka borçlarının yanında nakit niye lazım? Tabii yaşamınızı devam ettireceksiniz. Bakın burada çiftçilerimiz yaşam mücadelesi veriyor. Yani herkesin ihtiyaçları var. Çoluk çocuğunu okutuyor, çoluk çocuklarının ihtiyaçları var. Yani dolayısıyla yaşam mücadele, mücadelesini sağlıklı verebilmeleri için ve tarımda kalabilmeleri için, bakın çiftçiliğe devam edebilmeleri için, çiftçilerimize üretimin sürdürülebilirliği için muhakkak surette çiftçimize destek verilmesi lazım. Onun için zaten biz e, e, Türkiye'yi dolaşıyoruz. Bu maksatla dolaşıyoruz. Hem sorunu yerinde görelim, hem çiftçilerimizi de dinliyoruz. Onların taleplerini de alıyoruz ve e, hükümete intikal ettiriyoruz. O da başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Afetin başından beri çiftçimizin yanındalar, afet bölgesindeler. E, sürekli sizlerle görüşüyoruz.